Evet, devam ediyoruz. Kuantumla ilgili mutlaka bilgi edinmenizi tavsiye ediyorum. İnternetten biliyorsunuz ki eğitim artık parmağımızın ucunda. Mutlaka internet kullanmayı bilmeyeniz kaldı mı bilmiyorum ama varsa da ilk önce bunu öğrenin diyorum. Sonsuz bir bilgiye ulaşabileceğiniz bir kaynak varken sakın bundan mahrum bırakmayın kendinizi. İnternetten, kitaplardan, uzmanından bunu ne kadar öğrenirseniz hayatınızın kalitesini o kadar yükseltirsiniz. Ne kadar çok nitelikli düşünceyle ilgili bilgi edinirseniz, olumlamalar, dinlemeler, motivasyon CD'leri, motivasyonla ilgili görselleri seyrederseniz, bir kişisel gelişim uzmanı olarak bunu size kesinlikle tavsiye ediyorum. Diyelim ki trafik, biliyorsunuz İstanbul trafiği inanılmaz derecede yoğun artık. Bir yerden bir yere ulaşım yaklaşık bir saat olabiliyor, 45 dakika olabiliyor. Bir motivasyon CD'si de 45 dakikadır. Arabanıza bir CD takın ve seçmiş olduğunuz konuyla ilgili motivasyon CD'sini, motivasyonla ilgili olumlamaları dinleyerek bu kuantumla ilgili bahsettiğim nitelikli düşünce biçimiyle ilgili olumlamaları dinleyin, hayatınıza kazandırın. Mutlaka yıllar düşündüğünüz negatif kalıplarla ilgili, işte ben ne yaparsam yapayım başarısızım kalıplarını kırın. Ben şanssızım, ben tembelim. Bunlar hep bizim öncesinde çocukken edindiğimiz, bize dışarıdan verilen negatif kalıplardır. Bunların üzerinde kuantumla ilgili çalışmalar yaparak yeniden yapılandırma yapabilirsiniz. Telefon bağlantımız var. Devam edeceğiz. Evet.
Ben İzmir'den Melis İnci. Ben şeyi merak ediyorum. Feng Shui'ye göre evdeki bereket köşemi nasıl düzenleyebilirim acaba?
Teşekkür ediyorum Melis İzmir, Melis İnci. Kapatabilirsiniz.
Teşekkür.
Anlatıyorum. <clears throat> Çok mersi. Feng Shui ile ilgili bereket köşesi. Öncelikle Feng Shui'nin kısa bir tanıtımını yapayım. Feng Shui su ve rüzgara göre enerji alanımızı düzenlememiz, yaşadığımız alanı evrensel enerjiyle bütünleştirip uyum içinde evrenle bir bütün halinde yaşamamızdır. Yani bir akupunkturdan da az çok bilginiz vardır. Nasıl ki insan vücudunda akupunktur noktaları, çakralar alanlarının arasında bazen insanlar rahatsızlanır ve bu enerji alanları arasında tıkanıklıklar olur ve bu akupunktur noktaları akupunktur iğneleriyle yeniden aktif hale getirilmek üzere uyarılır. Oralara iğneler batırılır ve tıkalı olan enerjiler açılır.
İşte Feng Shui'de evdeki olan veya iş yerinizde, ofiste, yani yaşam alanlarınızda olan tıkalı olan enerji alanlarının yeniden düzenlenmesi için bir takım objelerden faydalanmak gerektiğini düşünün. Nedir? Yaşam enerjisinin yaşadığınız alanda rahatça akması. Yani iyi yok, mesela en başta olması gereken şey, siz bereket alanı ile ilgili söylediniz ama ben hazır konu açılmışken genel bir bilgi vermek istiyorum size. Özellikle evinizin bereketli olması için genel olarak düzenli olarak her gün havalandırılması gerekiyor. Temizliğine dikkat edilmesi gerekiyor. Bir evin elektrik, su tesisatı kesinlikle akıcı olması gerekiyor. Yani arızalı olmaması gerekiyor. Musluğunuz mu bozuldu? Evde herhangi bir su akan mutfak, banyo olsun, bu alanlardaki çalışan muslukların bozuk, sağ musluk çalışıyor, sol musluk çalışmıyor. Bereket alanında mutlaka bir takım aksaklıklar olacaktır. Gelir gider dengelerinde bir takım bozukluklar olacaktır, kaçaklar olacaktır. Elektriklerde bir ampul yanıyor, başka bir ampul yanmıyor. Bir odanınki sönüyor, bir odanınki, bazı prizler çalışıyor, bazıları çalışmıyor. Aynı şekilde yani bir evin aksamlarında bozukluk olmaması gerekiyor. Mutfakta kullandığınız el aletlerinin çalışır vaziyette olması gerekiyor. Ve <clears throat> mutlaka evde kullanmadığınız her türlü eşyanın, giyim eşyası olabilir, mutfak eşyası olabilir, her odada kullanılmayan eşyanın ihtiyacı olan, kullanabilecek başka kişilere verebiliyorsanız başka kişilere, kullanılmayacak durumdaysa, tamir de ettirmeyi düşünmüyorsanız evden dışarıya çıkarılması, atılması gerekiyor. Bu negatif enerjiyi evinizden atmış oluyorsunuz. İşe yara atıl enerjiyi ya dönüştüreceksiniz ya atacaksınız ki evren boşluk sevmez, yerini mutlaka dolduracaktır ve yer açmış olacaksınız hayatınızda. Dolayısıyla da iyi seçeneklerin gelmesini niyet ettiğiniz için bir çalışmaya başlarken, evet ben burayı boşaltıyorum ve yerine daha iyisini hayatıma çekiyorum niyetiyle başlarsanız Feng Shui çalışmasına, bolluk ve bereketi de çekmeyi seçerseniz, nitelikli düşünce olarak burada da kuantum devreye giriyor. Bolluk ve bereketi hayatınıza çekmek için bir alan yaratmış olacaksınız. Başka telefonlarda gelebilir veya SMS cevaplayacağım. O yüzden daha kısa tutuyorum. Bir evin bolluk bereket köşesi neresi diye soruyorsanız giriş kapısını baz alacaksınız. Ben batıya yönelik uyarlanmış Feng Shui üzerinde uzmanlaştım ve çalışıyorum. Çünkü hepimiz Japonya'da yaşamıyoruz.
Buraya yönelik çalışmada sokak kapısını baz alıyorsunuz ve evinizi 9 ana bölgeye böldüğümüz zaman, yani ilişkiler köşesi, aşk köşesi, sağlık köşesi gibi alanlarımız var evde. Bu alanların toplamı da 9 köşeden oluşuyor. Bolluk bereket köşesi neresi derseniz, giriş kapısını, sokak kapısı giriş kapımızdır. Anahtarı açtık, kapıdan içeriye girdik. Evimizi bir bütün olarak aldığımızda evin bütününde, evin en sonunda, bütünündeki en sonunda sol üst köşemiz bolluk bereket köşesidir. Kapıdan içeriye giriyorsunuz. Evin bütünündeki en sol üst köşede diyelim ki salon var, yatak odası var, mutfak var, banyo var, fark etmez. O bölge bizim bolluk bereket köşemizdir. Bolluk bereket köşesinde neler olursa bolluk bereketi çağırırız dersiniz. Olmazsa olmaz şey bir para kasesi. Yani oraya bize parayı çağrıştıracak, bizim için para sembolü olacak şeyleri koyabiliriz. Nedir? İşte su iletkendir. Bir suyun konulmuş olduğu gümüş kasesine birinci şık bunu yapabiliriz. Gümüş kasede bir su koyabiliriz. İçine bozuk paralarımızı koyabiliriz. Ama her şeyden önce niyet ederek yapmamız gerekiyor. Burası benim hayatımın bolluk bereket köşesidir. Ben bu kaseye her para attığımda hayatıma bolluk bereketi çağırıyorum. Çünkü bakınız, her şey niyetle başlar. Ben geçen sene benden önce 3 tane Feng Shui uzmanıyla çalışmış bir danışanımın evine gittim. Danışmanların hepsi evin objelerini doğru yerlere koymuşlar. Her şeyi baktığım zaman objeler olarak doğru, yerleşim olarak doğru. Fakat niyette eksiklik var. Neden işlemediğini sorduğu zaman çalışanım, her danışanın orayla ilgili bilinç altında da bir takım çapaları vardır. Mesela danışanımın kumbara ile ilgili bir inancı yok. Yani kumbara onun için çocukluğunda başka bir şeyin çapası olmuş. Kumbara ile ilgili kötü bir hatırası var. İlk kumbara istediğinde sana kumbara lazım değil. Param mı var ki kumbaraya para atacaksın? Paramız yok sana verecek, kumbaraya atacak deyip kumbara verilmemiş. Dolayısıyla onunla ilgili çalışma yapıp o köşede danışanla kumbarayla olan inanç bağlantısını değiştirmeden kumbaranın ona para getirmesi, o niyetin ona para getirmesi mümkün değildi. Benim Feng Shui çalışma sistemimin veya danışmanlığımdaki fark burada.
Diğer arkadaşlarımın çalışmalarına sonsuz saygım var. Mutlaka içlerinde daha güzel çalışanlar da vardır, yoktur demiyorum. Ama herkesin evinde ve her bireyin Feng Shui ile olan bağlantısı farklı olacaktır. Her ev farklıdır, her kişi farklıdır. Feng Shui ile olan arasında kurulacak bağlantı Feng Shui koçluğu da farklı uygulanması gerekir diye düşünürüm. Dolayısıyla bu soruyu siz bana sordunuz. Ben genel Feng Shui bilgisini vereceğim. Ama oraya o kumbarayı koyarken kumbarayla olan veya gümüş kaseyle olan bağlantınız çok önemli. Gerçekten inanarak, gerçekten niyet ederek orada bir ritüelle o inancı temel olarak atarsanız o size bir inançla geri dönecektir. Tohum olarak düşünün. Siz niyet olarak, öz olarak, düşünce olarak hangi tohumu o köşeye ekerseniz o düşüncenin geri dönüşümü size madde olarak hayatta karşınıza gelecektir. Dolayısıyla kumbara koyabilirsiniz, parayı temsil eden görsel resimler koyabilirsiniz. Mor, yeşil renkler paranın renkleridir, onları koyabilirsiniz. Bitki yetiştirebilirsiniz. Bunlar kısaca bunlar. Daha sonra tek bir program olarak Feng Shui'yi koyacağım programa. Takip ederseniz bizim programlarımızı hangi gün hangi konu işleniyor daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Canlı bir telefonumuz var. Görüşmek üzere. Pardon, telefonumuz düşmüş herhalde, fazla beklettik. Biraz daha bilgi vereyim o zaman. Sizin için uğurlu olduğuna inandığınız bir cüzdanı niyetleyerek orada bulundurabilirsiniz. Yanınızda taşıyabilirsiniz. Aynı köşede geçmişten gelen parayla ilgili aranızda ilişki geçmiş olan bir çantanızı orada bulundurabilirsiniz. Bununla ilgili çok zenginlikle eşleştirdiğiniz bir eşyayı, birinin fotoğrafını, mesela diyelim ki bazıları fil, bazıları zenginliğin timsali olarak deve, yani figür olarak, bolluk bereket figürü olarak bir bibloyu da koyabilir onu. Bunu putlaştırmak olarak söylemiyorum. Yani dinimizde bazen sorular geliyor, işte bu putlaştırmak değil midir? Hayır, yani binlerce yıldır bazı toplumlarda bazı objeler parayla eşleştirilmiştir ve işte bu uğur getiriyor, bereket getiriyor diyerekten konulur. Bunu kesinlikle putlaştırma anlamında değil, o niyetle, uğur getirecek niyetiyle de koyabilirsiniz. Telefona tekrar bağlanıyorum. Buyurun.
Ceren Yıldız, İstanbul.
Merhaba Aynur Hanım.
Buyurun, bekliyorum.
Ben nişanlıyım, evlenmek üzereyim.
Hı hı.
Fakat kafam karışık. Evlenmeden önce nelere dikkat etmem gerekiyor, onu merak ediyorum.
Kafa karışıklığı.
Evet.
Neyle ilgili kafanız karışık? Güven duygusu mu? Hazır hissetmemek mi?
Onun hazır olmadığını düşünüyorum.
Hazır olmadığını düşünüyorsunuz.
Evet.
Peki, kapatın telefonu.
Teşekkür ediyorum.
Devam ediyorum. Evet, evlenecek çiftlerin çoğunda kadın veya erkeklerden birinde mutlaka bu soruyla danışanlardan da çok geliyor bireysel çalışmalarımda, ofis çalışmalarımda. Ya erkek ya kadın geliyor, diyor ki evet biz hazırlandık, nikah tarihi belli oldu, evleniyoruz. Biraz önce SMS'te de gördüm, yine okuyacağım. Ama nedense evleneceğim kişinin son dakikalar yaklaştıkça onda bir tuhaflık hissediyorum. Sanki ya nikah masasında vazgeçecekmiş gibi geliyor ya da flört ederken iyiydi ama evlilik konusunda tereddütleri varmış ya da evlendikten sonra boşanacakmış. Böyle bir gariplik hissediyorum gibi sorularla gelenler de oluyor. Öncelikle dürüst olmak konusunda ilişkiyi oturtmuş olmanız gerekiyor. Yani kafa karışıklığı. Eşiniz olacak kişiyle bir yemekte mi konuşursunuz? Baş başa çıkacağınız bir saatlik bir kahve toplantısı mı? Evinize mi çağırırsınız? Evine mi gidersiniz? Sonuçta bence seans gibi algılayın bunu. Ona koçluk yapıyormuş gibi veya siz danışmanlık yapıyormuşsunuz gibi karşınıza alın ve oturtturun. Ve ona şunu söyleyin. Kendi duygularınız ona karşı netse netliğinizi ifade edin. Evet, ben seni Ayşe olarak çok seviyorum. Evlenme noktasına kadar geldik. Bana evlenme teklif etmiş olabilirsin. Bundan 6 ay önce ben de kabul etmiş olabilirim. Ama 6 ay, 3 ay yine de kısa gibi gözükse de uzun bir süreç. Bu süreçte evlilik hazırlığı yapma aşamasındayken, ev tutarken, şunu yaparken, bunu yaparken bir takım şeyler yaşadık. Aramızda birçok şey geçti. Bu ailelerimiz devreye girdi, tanıştık, görüştük. Kafanda herhangi bir soru işareti oluştuysa veya fikrinden caydıysan veya evliliğe hazır olmadığını hissettiysen bunu şu anda, şu dakikada çok açık yüreklilikle bana söylemeni istiyorum. Çünkü evlilik gerçekten ciddi bir girişim. Kurum aslında. Evlendikten 3 ay sonra, bir sene sonra anlaşamadık, boşandık demektense, yani sadece bu sözü benden aldığın için benimle evlenmek zorunda değilsin. Gerçekten beni seviyorsan ve gerçekten benimle uzun yıllar evliliğe hazırsan, kendini gerçekten hazır hissediyorsan bu evliliği yapalım. Ama Ben hazır olmadığımı fark ettim. Hayatla ilgili başka beklentilerim, hedeflerimin olduğunu, acele ettiğimi fark ettim. Sen çok iyi bir insansın, seni seviyorum. İlişkimizin devam etmesini istiyorum ama evliliği bir süreliğine ertelemek istiyorum gibi bir düşüncem varsa lütfen bunu bana şimdi söylemeni istiyorum gibi açık ve net bir konuşma yapmanız gerekiyor. Çünkü kadınların hisleri çok kuvvetlidir. Yani alınganlık demeyeceğim buna. Bazen kaprisli kadınlarımız da oluyor. Yani kapris ve alınganlık adı altında suçlayıcı, paranoyak davranışlar da sergileyip evlilik aşamasında daha böyle duygusal olup her şeyi yanlış algılayan kadınlardan bahsetmiyorum. Eğer duygularınızdan eminseniz bir davranış değil, iki davranış değil, 3-4 tane üst üste gelen olaylar zinciri doğrultusunda böyle bir karışıklık hissi aldıysanız karşı taraftan bunu netleştirmeniz gerçekten çok önemli. Hislerinizi onunla paylaşın. Şu, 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 şu davranışların sonucunda ben kendimi kafam karışmış hissediyorum ve senin evliliğe hazır olmadığın fikrine sahip olmaya başladım. Böyle bir şey varsa çok açık net bana kendini ifade eder misin? Sen kendini nasıl hissediyorsun diye karşınızdaki kişinin fikirlerini net olarak öğrenme yoluna gidin. Çünkü eş olmadan önce dost olmayı, arkadaş olmayı öğrenmenizde çok önemli faydalar göreceksiniz. Ne kadar arkadaş ve iletişim konusunda yakın olursanız birbirinize, evliliğinizin temelleri de o kadar sağlam atılmış olacaktır. İletişimi kuvvetli olan iki birey yarına dönük mutlu bir evliliğin sağlam temellerini atıyor olacaktır. O yüzden lütfen kırıcı olmadan gayet açık, net, kendinden emin, alacağınız cevaba hazırlıklı olarak bu cevap olumlu olabilir, olumsuz olabilir, beklediğiniz veya beklemediğiniz gibi olabilir. Belki de çok güzel olabilir. Yani belki de heyecandan nasıl davranacağını bilmiyor, kafanızı karıştırıyor. Çünkü sonuçta ikiniz de ilk kez evlilik yapan kişilersiniz. Herkesin heyecan karşısında vereceği tepkiler farklı olur. Kimisi durgunlaşır, kimisi coşku halinde olur, kimisi içine kapanır, kimisi dışa dönük olur. Onun için o insanı yakından tanımak adına hislerini sizinle paylaşmaya teşvik etmenizi öneriyorum. Böylece kafa karışıklığınızın bir netlik kazanacağını düşünüyorum. Umarım faydalı olabilmişimdir. Tekrar sorunuz varsa bir sonraki programda sizi bekliyorum. Geçelim SMS'lerimize çünkü gelen SMS'lerimiz var. Yaklaştık programın sonuna.
Benzer bir SMS. Merhabalar Aynur Hanım. Ben İstanbul'dan Yağmur. Bayramın birinci günü ayağımı kırdım. Ve yaklaşık 4 aydır çalışmıyorum. Eski iş yerimden istifa ettim. Şimdi evleneceğim ama sözlümün beni aldattığını düşünüyorum. Bana karşı soğuk davranıyor. Ne yapmalıyım? Şimdi iki şey olabilir Yağmurcuğum. <clears throat> Birincisi, işten ayrılmış olman seni bir boşluğa itiyor. İkincisi, ayağın kırıldı ve hassas bir dönemden geçiyorsun. İnsanlar rahatsızlandığı dönemlerde dolayısıyla bir yatak istirahati oluyor, eve kapanıyorlar vesaire. <clears throat> Çok fazla içe dönüyorlar ve çok fazla sorgulama süreçleri geçiriyorlar ve çok fazla şeyi farkında olma, şüphelenmeye yönelik süreçleri oluyor. Mesela çalışırken belki nişanlınla ilgili o kadar fazla soru sorma, onu izleme fırsatın olmuyordu veya ilişkinizi çok da sorgulayacak zamanın yoktu. Şimdi 4 ay gibi boşluk olan zamanda mesaj attı mı, aradı mı, şimdi nerede, Facebook'ta birisi yorum yaptı mı <clears throat> gibi bir izlemeye katılmış olabilirsin. Belki daha önce de var olan ama aslında seni takip etmeye gücünün yetmediği, zamanın yetmediği şeyleri bu süreçte izlemeye aldın ve takip ettin. Bunlar tamamen varsayım. Tabii ki konunun detaylarını bireysel seans yapıyor olsaydım bilebilirdim. Şu anda verebileceğim cevap varsayımlar üzerine gidiyorum. Birinin aldattığından emin olabilmek için her zaman gözünüzle bir şey görmeniz gerekir. Yani nişanlınızı biriyle bir kafede el ele otururken mi gördünüz? Ya da sizi çok çok fikrine güvendiğiniz yakın bir arkadaşınız size telefon açıp nişanlın şu dakika şu saatte şurada biriyle öpüşüyor muydu dedi ya da olmayacak bir münasebette yakınlık derecesi sergiliyor muydu dedi. Sizi bu fikre iten alt neden nedir? Önce bunu sorgulamanız gerekiyor. Somut bir kanıtınız var mı? Eğer somut bir kanıtınız var yoksa bu bir kuruntu mu? Bütün bunlardan emin olduktan, çünkü bir insanı suçlamak, özellikle böyle aldatılmakla ilgili bir konuyla ilgili suçlamak, o insanı gerçekten çok ciddi anlamda şahsiyeti konusunda yaralar ve ilişkiyi de yaralar. Dolayısıyla o kişiyle ne kadar süredir birliktesiniz, evlilik kararı aldığınıza göre ve nişanlı olduğunuza göre tanıyor olmanız gerekiyor. Size soğuk davranıyor diyorsunuz. Soğuk davranmasının altında evlenmeye karar vermiş olmanın, sorumluluklarını yerine getirmeye çalışmanın, çabalamanın, sonuçta bir ev hazırlayacaksınız, nikah telaşı, düğün telaşı, maddi olaylar bir yığın sorumluluğun altına giriyor. Dolayısıyla bu davranışlarına kısa bir süreliğine yansımış olabilir ama evlendikten sonra rahatlayabilir kişiler. Yani evlenmeden önce birçok erkekte görülen bir davranış biçimidir. Ama bütün bunlara rağmen iç sesiniz soğukluğunun altında başka bir kadının var olduğunu söylüyorsa bunu öğrenmenin en iyi yolu yine biraz önceki arkadaşımıza anlattığım gibi onu karşınıza almanız ve böyle bir kişinin varlığından şüphelendiğiniz, eğer böyle bir şey varsa evlilik kararı almış olsanız bile, nikah davetiyeleri basılıp dağıtılmış olsa bile, sonuç ne olursa olsun hala vazgeçme noktasında olabileceğiniz, kendinize verdiği bir söz yüzünden sizi üzmemek adına böyle bir ilişkiyi sürdürmek ve evlenmek zorunda olmadığınızı ona açık açık sizin ifade etmeniz gerekiyor. Çünkü toplumumuzda erkekler veya kadınlar iş bu noktaya gelince nişanlılık ve evlilik dönemine olabilir insan hali ve bir anda birileri karşınıza çıkar. Uzun yıllardır birlikte olduğunuz bir başkasının varlığı varken elektriklenirsiniz. Aşk bir anlık bir duygudur. Bir an duygularınıza kaptırırsınız ve hayatınızı sorgularsınız. Bu kadın mı, o kadın mı? Yoksa bu erkek mi, o erkek mi? Kendisi de şüpheye düşmüş olabilir ve duygularını sorguluyor olabilir. Ama onu netleştirecek olan kişi sizsiniz. Bu farkındalık çalışmasını beraber yan yana yapıp onu cesaretlendirip karar vermesine yardımcı olacak olursanız o kendisinde o anda soracaktır. Yani gerçekten sizinle mi evlenmek istiyor? Gelip geçici bir duygu mu? Birisi varsa o bir heves mi? Veya siz mi evlenmek istediği kişisiniz? Size acıdığı için mi bu ilişkiyi devam ettiriyor, sizinle evlenmeyi sonuçlandıracak? Ona şunu söyleyebilirsiniz. Yani bana bir söz verdiğin için ve davetiyeler dağıtıldığı için, nişanlandığımız için, aileler araya girdiği için benimle evlenmek zorunda olup beni sonrasında o insanla aldatmaya devam edeceksen ben yokum diyebilme cesaretini göstermelisiniz. Ya da çok aşığım diyorsanız, onu kaybetmeyi göze alamıyorum, bunu söylemeye cesaret edemiyorum diyorsanız o zaman bir bedel ödemeye hazır olduğunuzu söylerim size. Nedir? İleriye dönük bir belirsizlik vardır. O kişinin de ne yapacağını bilemeyiz. Sizin de sonrasında üzülüp üzülemeyeceğinize karşı bir garanti veremeyiz. Belki bundan 3 ay sonra evlenirsiniz. Evliliğinizin kısa bir süre sonrasında şu andaki şüphenizin doğru olduğunu öğrenirsiniz ve kısa bir süre sonra da boşanmayla bitebilir. Böyle bir sonuçla karşılaşmak yerine gerçek neyse onunla yüzleşmeyi seçip birlikte olduğunuz nişanlınızı şu anda doğruyu size söylemek için teşvik etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Onu bir kibar bir şekilde kırıcı olmadan aranızdaki geçmişin hatırıyla birlikte yüzleşmeye davet etmenizi öneriyorum. Reklamlara giriyoruz.
Pardon, reklamlara girmiyoruz, zaten 3 dakikamız kaldı. Bir SMS'imiz daha var. Karımla anlaşamıyorum, mutsuzum, boşanmak istiyorum. Hayatımda da başka biri var. Bunu ona nasıl söylemeliyim? Rumuz Ege demiş. Lütfen beyefendi. Hayatınızda birinin olmasına bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü çok şey söylenebilir ama yargılamak, yargılama yargılanmayasın diye bir söz vardır. Ben buna çok katılırım. Çünkü her dönem her insanın hayatında her an her şey olabilir. Size bununla ilgili bir şey söylemeyeceğim ama eşinizin onuru adına, kendi şahsınızın şahsiyetli ve kişilikli olmanız adına eşinize dürüst olmanızı önemli rica ediyorum. Eğer birlikte olduğunuz bayana karşı duygularınızın heves değil, gerçekten geçici olmadığına kanaat getirdiyseniz, o insandan vazgeçemeyeceğinize, birlikte olduğunuz eşinizle mutsuz olduğunuza, bu kişi olsa da olmasa da eşinizle hayatınızı devam ettirmekte zorluk çekeceğinize inanıyorsanız, bu kişi için eşinizle boşanmak değil, temelde kişilik olarak eşinizle anlaşamadığınıza kanaat getirdiğiniz için bu kişiyi devre dışı bırakın. Çünkü bir kadını kırabilecek en kötü şey başka bir kadın için terk edilmektir. Bence diğer kadından hiç bahsetmeden eşinizle ayrılmak istediğinizi ve nedenlerini, neden evliliğinizin bu noktaya geldiğini, geçmişten beri gelen soğuma nedenlerinizi öne çıkartarak anlatıp dürüst olma yolunu seçmenizi öneriyorum. Süremiz doldu. Bir sonraki hafta tekrar SMS'lerinizi ve telefonlarınızı bekliyorum. Katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.